Bugün on Haziran iki bin yirmi e, Day-Mer Covid on dokuz Bilgilendirme Bülteni'ne hoş geldiniz. Bugün size e, West Green Road'daki e, Downings Park'ın girişinden sesleniyoruz. Birazdan burada George Floyd için bir anma olacak ve insanlar dizlerine e, e, inip bu anlamda saygı duruşunda olacaklar. Biz de Day-Mer olarak buradan olacağız ve bugünkü yayını buradan yapmak istedik. Hemen günün istatistiksel rakamlarıyla başlayalım. Birleşik Krallık'ta son yirmi dört saat içinde yüz yetmiş bin üç yüz yetmiş dokuz test yapıldı ve gönderildi. Toplam test sayısı altı milyon kırk iki bin altı yüz yirmi ikiye çıktı. Yeni vaka sayısında, e, hafif bir düşme vardı. bin üç yeni vaka var ve toplam vaka sayısı iki yüz doksan bin yüz kırk üçe yükseldi. Ölü sayısı ise hayatını kaybedenler iki yüz kırk beş oldu. Bu da toplam sayıyı resmi hükümetin resmi rakamlarını kırk bir bin yüz yirmi sekize e, çıkarttı. Hemen günün önemli gelişmeleriyle başlayalım. Boris Johnson, Başbakan Boris Johnson bugün saat beşte kameraların önüne gelip iki haftalık süreci değerlendirdi ve önümüzdeki dönem bazı hayata geçecek bazı uygulamalardan bahsetti. Hükümetin koymuş olduğu beş testi, e, ve uygulamayı ye-, yerine getirdiklerini söyledi ve bu beş testi, e, teker teker değerlendirip, e, gelişmeler hakkında bilgi verdi. E, test, birinci test özellikle N H S'in hastanelerin kapasitesini arttırmak ile ilgiliydi. Hükümetin bunu gerçekleştirdiğini söyledi. E, e, bir, bir Nisan'da üç bin dört yüz otuz bir, e, hastanede ha-, hasta varken, e, yedi Haziran'da bu rakam dört yüz kırk üçe indi dedi ve özellikle hastanelerin bu konudaki kapasitesi konusundaki şartı hükümetin yerine getirdiğini söyledi. İkinci test özellikle ölüm sayısını, e, da bir düşüş olması gerektiğini, e, söylemişti. Testin kendisi bunu içeriyordu. E, on dört Nisan'da yani, e, özellikle virüsün en yüksek aşamasında dokuz yüz kırk üç olan, e, e, haftalık ortalama ölü sayısı, e, on Haziran'da iki yüze düştü ve burada da, e, Boris Johnson hükümetin, e, bir yol katlettiğini söyledi. Enfeksiyon oranında da bir düşüş olduğunu söyledi. E, on dört Nisan'da beş bin yüz doksan beş olan, e, enfeksiyon, e, ya da virüs vakası, günlük virüs vakası şu an bin dört, e, on Haziran'da bin dört yüz on dokuzda dedi ve burada da bir düşüş var ve bin dört yüz on dokuzun, e, hala düşmesi gerektiği söylenildi. E, dördüncü test özellikle kişisel koruma ekipmanı, e, test kapasitesini yükseltmek. Hükümetin, e, altı milyon, e, teste ulaştığını bugün itibariyle söyledi. iki nokta iki milyon kişisel koruma ekipmanının üretildiğini, ülke İngiltere'de üretildiğini ve yüz elliye yakın, e, yeni şirketle bu anlamda kişisel koruma ekipmanı, e, üretmek için çalışmaların olduğunu söyledi. E, beşinci testte özellikle ikinci dalganın yaşanmaması için gereken uygulamalar bunun da hükümet açısından yerine geçtiğini, e, söyledi Boris Johnson. E, Boris Johnson iki hafta önce kameraların önüne geçtiğinde bazı konularda esneklikler yaptık dedi ve bunları devam ettireceğiz dedi önümüzdeki dönem. Ee, dün de bahsetmiştik. Özellikle mağazalar on beş Haziran'dan itibaren e, açılacak ve e, mağazalara Covid güvenliği adı altında işlemeleri gerekiyor. Yani iki metrelik sosyal mesafe koruması, camlarda müşterilerine uyaran korumalar olması gerekiyor. Sosyal mesafenin e, bu anlamda devam etmesi gerekiyor dedi. Ama hafif bir gevşet, gevşetmeyi de bu anlamda Boris Johnson bugün duyurdu. Özellikle evlerinde tek başına kalan insanların bir başka aileyle bir araya gelerek e, güvenli e, ve güvenli bir balon, yani destek balonu oluşturabileceklerini söyledi. Ve sadece bu ev, bu eve gidip gelebileceklerini söyledi. Özellikle tek başına yaşayan aileler ya da kişilerin bunu yapması gerektiğini söyledi. Semptomları gösterdikleri halde insanların tekrardan kendilerini izole etmeleri gerektiğinin altını çizdi. Koruma grubunda olanın, yani shielding grubunda olanların hala e, bu anlamda tek başlarına hareket etmeleri gerektiğinin altı çizdi, çizdi, altını çizdi. E, on beş Haziran'dan itibaren e, diğer bir hayata geçecek e, uygulama ise inanç merkezleri açılacak. İnsanlar camilere, kiliselere gidip inançlarını yerine getirebilecekler. E, aynı zamanda hayvanat bahçelerinde de e, açılacak, kapılarını açacak. Fakat e, küçük hayvanların olduğu yerler, çok insanların bir araya geldiği noktalar kapatılacak ama insanlar hayvanat bahçelerinde e, gezmeye başlayabilecekler. Hükümetin e, bazı konularda gelişmeleri e, yavaşlattığını söyledi. Özellikle okulların açılması konusunda şu an güvenli bir ortamın e, olmadığını söyledi Başbakan Boris Johnson. E, Başbakan Boris Johnson'ı e, bunu söylemesi ilginç çünkü öğretmenler, e, sendikalar zaten bunu söylüyordu. Boris Johnson bugün canlı yayında bunu kabul etti ve okulların Eylül'de tamamen açılıp faaliyete geçeceğini de bu anlamda duyurdu. Hükümetin acele etmeden e, bilimsel e, verilere bakarak önümüzdeki dönem bazı gelişmeleri hayata geçireceğini söyledi. dört Temmuz'da bazı uygulamalar hayata geçecek ama e, gerekirse bunu erteleyebiliriz e, diyerek bu anlamda da e, geri adım attığını gösteren bir mesaj verdi dememiz yanlış olmaz. Diğer önemli gelişmelerini hemen sizinle paylaşalım. Ekonomi İşbirliği ve Kalkınma Örgütü bugün yaptığı açıklamada özellikle Birleşik Krallık ekonomisinin virüsten en çok etkilenecek e, ekonomi olduğunu söyledi. En çok e, küçülmeyi e, Birleşik Krallık e, ekonomisi gösterecek dedi. Virüsten sonra İngiliz ekonomisinin on bir nokta beş küçülme olacağını söyledi. Avrupa'nın diğer ülkelerinde bu sayı çok daha az. E, Fransa'da on bir nokta dört, İspanya on bir nokta bir, İtalya on bir nokta üç, Almanya altı nokta altı ekonomide küçülme gösterirken İngiltere'de bu sayının on bir nokta beş olacağını e, söyledi ve e, bunun da daha çok İngiliz ekonomisinin servis e, sektörüne bağımlı ve dayalı olmasından e, kaynaklı olduğunu söyledi. Yani bir şeylerin üretilmediğini ama bir şeylerin sürekli başka yerlerden alındığını ve servise dayalı bir ekonomiden dolayı böyle bir şey olduğunu söyledi. Bugün diğer bir gelişme ise Covid on dokuz Genomiği adı adlı bir kuruluştan geldi.
Özellikle hükümetin e, daha önce yaptığı açıklamalarda biliyorsunuz virüsün Çin'den e, geldiğini söylüyordu. Ama e, Covid on dokuz Genomiği adlı grup bugün yaptığı açıklamada ve e, yirmi bin üzerinde insanın üzerine yaptığı te, e, analizlerden sonra aslında Birleşik Krallığa e, virüsün e, bin üç yüz defa geldiğini söyledi. Yani bir kişiden geldiğini değil ama bin üç yüz farklı e, esnada İngiltere'ye virüsün geldiğini söyledi ve bunun da çoğunlukla olarak Avrupa'dan geldiğini söyledi. Yani hükümetin daha önce söylediği Çin'den geldi ve Çin'den bizim ülkemize bulaştı e, teorisinde bu anlamda çürüten bir açıklama yaptı. Yani İngiltere'ye virüs Avrupa'dan geldi. Önümüzdeki yıl G C S E ve A-Level sınavına girecek çocuklar kaygılı. E, parlamentodaki eğitim komitesi e, yaptığı araştırmanın sonucunu bugün e, paylaştı. Özellikle okullarla, öğretmenlerle, müdürlerle yapılan görüşmenin sonunda özellikle çocukların ve velilerin önümüzdeki dönem yılki sınavlarda konusunda kay-, kaygılı olduğunu söyledi. Yine sol-, Sosyal Hareketlilik e, e, Kurumundan e, Profesör Lee Elliott e, e, özellikle hükümetin bu durum, bu, bu konuda özel bir çalışma yapması gerektiğini söyledi. Önümüzdeki yıl yani Mayıs iki bin yirmi birde yapılacak A-Level ve G C S E sınavları konusunda belli esnekliklerin ve belli uygulamaların bir an önce, e, bir an önce, e, açıklanması gerektiğini ve bunun da, e, açıklanmadığı takdirde öğrencilerin ve velilerin kaygılı olmaya devam edeceğinin altını çizdi. Bir önemli gelişme ise yine, e, e, işçi, e, e, çalışmasından geldi. E, İngiltere'deki büyük şirketler, e, insanları işten çıkarmaya devam ediyor. Restoran zinciri Frankie and Benny bugün yaptığı açıklamada yüz yirmi beş şubesini kapatıp üç bin işçiyi işsiz bırakacağını söyledi. Yine özellikle takı, e, küpe, buna benzer, e, e, eşyalar satan Accessories adlı şirket otuz beş mağazayı kapatıp beş yüz kırk beş kişinin işine son vereceğini, e, söyledi. Hükümetin ekonomik paketlerinin rağmen bu, bu denli işten çıkarmaların devam etmesi özellikle bu şirketlerin, e, kendi karlarının etkilenmemesi için elinden geleni yaptığını gösteren, e, bir uygulama olduğunu söylememiz yanlış olmaz. Bugünkü önemli gelişmeler, e, bunlardı. Bugün saat sekizde Amerika'da polis tarafından öldürülen George Floyd'un, e, ve İngiltere'deki ırkçılık akımının konuşulacağı, e, bir, e, toplantı olacak. Saat sekizde Day-Mer Gençlik, e, organize ediyor bunu. Hem Day-Mer, e, Facebook sayfasından hem de Day-Mer Gençlik'in Instagram sayfasından bunu takip edebilirsiniz. Saat sekizde bu yayında görüşmek dileğiyle.